Ayarlayamazsak. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Fitre sadakası veya halkımızın deyimiyle fıtır sadakası Ramazan ayına ait hususi bir sadakadır. Bir sosyal yardımlaşma durumudur. Fitre sadakası aynı zamanda ve sıhhatle Ramazan ayına kavuşturmanın bir sonucu olarak Rabbimize şükür niyetiyle eda edilen mühim bir sadakadır. Hüküm itibariyle gücü yeten kardeşlerimizin fıtır sadakası vermeleri vaciptir. Fıtır sadakasına kimler vermeye müstehaktırlar? Şimdi kitaplarda tarif edildiğine göre tabii bunun ölçüsü zenginliktir, yani varlıklı olmaktır. Buradaki varlıklı olmaktan maksat da bir kişinin temel ihtiyaçları karşılanmışsa ve bu kimsenin de yaklaşık 80 gram gibi bir altın nakit, bunun karşılığı bugün yaklaşık 230 bin lira kadar yapıyor. Böyle bir nakdi durumu da varsa o kardeşimizin fıtır sadakası vermesi vaciptir. Fakat şimdi tabii herkes o nakdi durumda olamaz. Fakat fakirler ve miskinler de çoktur. Buna göre yani bir kimse 180 TL'den olmak üzere her birey için nakdi imkanı varsa o 80 gram altını hedeflemeden ne yapabilir? Fıtır sadakasını verebilir. Fıtır sadakası aslında kitaplarda ve diğer mezhep görüşlerine göre, ekser mezhebin görüşlerine göre, çoğunluğa göre Ramazan ayında verilir. Yani Ramazan ayının birinci gününden Ramazan bayramının sabahına kadar fukahalar, İslam hukukçuları böyle bir vakit tayin etmişler. Fakat şu da var. Mesela hatırlayın, 6 Şubat depreminde Diyanet İşleri Başkanlığımız Ramazan'a daha o dönem için 2 ay varken fakat durum kritikti. Bundan dolayı Yüksek Kurul üyeliği, yani Din İşleri Yüksek Kurulu üyeliği, Diyanet İşleri Başkanlığı bu konuda, dini konularda görüş bildiren bir komisyon var. Onlar ne dediler? Ramazan'dan önce de verilebilir dediler. Şimdi buna göre bugün de mesela Filistin gibi kritik, şu anda yardıma ihtiyacı olan bölgeler olduğu için zaman zaman da bize soruluyor. Hocam işte biz bundan dolayı, yani bu kritik durumdan dolayı Ramazan'dan önce fitremizi verebilir miyiz? Verebiliriz.
Yani bu kritik durumdan dolayı. Normalde Ramazan'ın içerisine verilmesi gereken fıtır sadakası bu aciliyetten dolayı Ramazan'dan önce de verilebilir. Bunu da söyledikten sonra şimdi fıtır almaya kimler müstahaktır? Tabii ki yine zekat almaya kimler müstahaksa bunlar temelde geçim sıkıntısı olan, geçinemeyen, ailesi karabalık, efendim maaşı yetmeyen, başta fakirler, miskinler, borçlular. Bunun yanında işte söylediğimiz gibi Filistin'de ve Afrika bölgesinde hakikaten muhtaç olan kardeşlerimiz, onlara da ne yapılabilir? Buradan havaleler gönderilebilir. Bir de bunun yanında kimlere, yani akrabalık cihetiyle kimlere fıtır sadakası verilir veya verilemez şeklinde bir sual yine sorulacak olursa, mesela bizim usul ve furuğumuz, bir kimse anne babasına, dedesine, ninesine fıtır sadakası veremez. Muhtaç bile olsalar. Çünkü onlara bakmakla yükümlüdür zaten. Bir kimse mesela kendi evladına, çocuklarına, torunlarına yine fıtır sadakası veremez. Çünkü onlara da bakmakla mükelleftir. Bunun yanında muhtaç olan kız kardeşine, efendim amcasına, amca çocuklarına, halasına, hala çocuklarına, kuzenlerine ne yapabilir? Muhtaç iseler, müstahak iseler, gerçekten ekonomik olarak bu kimseler muhtaç iseler, borçlu iseler bunlara fıtır sadakası verebilir. Bir diğer husus fıtır sadakasının miktarı Diyanet İşleri Başkanlığımız Türkiye şartlarında yapmış olduğu araştırmalara göre esprisi nedir fıtır sadakasının esprisi? Bir kimsenin sabah ve akşam günde iki öğün olmak üzere sofrasında doyacağı kadar miktar nedir bunun araştırması yapıldı. Türkiye şartlarında 180 TL'ye tekabül ediyor. Dolayısıyla bu yıl tespit edilen miktar 180 TL'dir. Her bir şahıs ve aile fertleri, mesela 5 kişilik bir aile ferdi olarak düşünelim. Bunun yanında 180 TL'ye hesapladığımız zaman herhalde bir 800-900 TL kadar bir miktar ediyor. Şimdi ebeveynler, özellikle tabii baba bu konuda yükümlüdür. Ekonomik bağımsızlığı olmayan, kendisine bağlı olan çocuklarının da fıtır sadakasını vermek zorundadır. Ama ekonomik bağımsızlığını kazanmış evlatları 18-20 yaşında çalışıyor, kendi işi var ve bu konuda bağımsızsa o kişiler kendi fıtır sadakasını verirler. Ama hala babalarına bağlı iseler, küçük çocuklar gibi, o fıtır sadakasını bir baba vermekle mükelleftir. Onların da fıtır sadakasını. Bir de bazen şu soruluyor, işte hocam Bir kimsenin eşi hamileyse, henüz doğurmamışsa onun anne karnındaki çocuğun fıtır sadakası verilir mi? Verilmez, hayır. Yani bayram sabahına kadar o çocuk doğmamışsa onun fıtır sadakası verilmez ama bayram sabahı doğarsa o çocuk olur ya, o zaman fıtır sadakasını vermek vacip olur.
Fitre en son ne zaman verilir?
En son bunun bir hududu sınırı yok. Vacibiyet noktasında bayram sabahında vacip olur. Yani sınır bayram sabahı, hatta bazı hukukçular akşam güneş batıncaya kadar bayramın birinci günü. Çünkü Ramazan bayramı bir gündür. Fıkıh açısından söylüyorum. Ama bunun yanında bir kimse hakikaten verememişse, parasını denkleştirememişse ve bu fıtır sadakası onun hakkında vacipse bu artık ömrün sonuna kadar onun üzerinde borç olarak kalır. Ne zaman müsait olursa çıkarır, fıtır sadakasını verir. Bunu yani bir fakire verebileceği gibi, ki bu bizim tavsiyemiz odur. Çünkü yani bir kimse 5 kişilik bir ailede 900 TL fıtır sadakası verecekse ve bunu 9'a bölecekse bunun çok da bir ekonomik katkısı olmuyor yani. Her kişiye 100 TL düşmekle ne yapabilir? Ama bir 900 TL'yi bir aileye verdiği zaman o kimse ne yapabilir? En azından bir 10 günlük, 2 haftalık mutfak masrafını ne yapabilir?
İhtiyar.
Karşılayabilir. Onun için bizim tavsiyemiz kardeşlerimize mümkün mertebe fitreyi bölmeden, çok fazla parçalara bölmeden bir aileye verilsin ki o ailede biraz bir ekonomik kalkınma olsun, bir faydası olsun. Dediğimiz gibi çok mühim bir ibadet, çok özel bir ibadet fıtır sadakası ve Ramazan ayına mahsus. Bunun yanında ben işte hocam hastayım, oruç tutamıyorum, fıtır sadakası vermem gerekiyor mu? Evet, onu da vermesi gerekiyor. Çünkü hem elhamdülillah Müslümanlığımız için hem de Ramazan ayına sıhhatla kavuştuğumuz için bunun bir şükran borcudur aynı zamanda. Dolayısıyla mazeretinden dolayı oruç tutamayan kimsenin de yine eğer müstahaksa fıtır sadakası vermesi vaciptir. Bir de siz sormadan ben söyleyeyim. Fıtır sadakası şu esası da getiriyor. Mesela bir kimse gerçekten müzmin hastalığı varsa ve doktorlar ve tabipler de kendisine eğer oruç tutarsan sıhhatin tehlikeye girer, oruç tutamazsın. Mesela kalp hastasıdır, tansiyon hastasıdır, ağır şeker hastasıdır. Bu kimselerin belli düzende beslenmesi ve belli zamanlarında ilaçlarını almaları lazım. Bu kimseler Ne yaparlar? Oruç tutamazlar tabii ki. Peki oruç borcunu nasıl eda edecekler? İşte burada yine fıtır sadakası devreye giriyor. Her bir gün için. Tabii bunlar iyileşme imkanı olmayan hastalar için söylüyorum. Fakat geçici olarak hasta ama sonradan iyileşti, öncelikle kaza etmesi lazım. Ama kaza etme imkanı yoksa, çok hasta ve yaşlı ise bu kimseler her bir gün için bir fıtır sadakası efendim vererek oruç borcundan kurtulmuş olurlar. 29 gün bu yıl oruç günleri. 29 gün oruç tutamayan bir kimse her bir gün için 180 TL'den hesaplar ve zannedersem 5000 küsür gibi bir miktar ortaya çıkıyor. Bu kadar fıtır sadakası aynı zamanda tutamadığımız orucun fidyesini de bize bu konuda rehberlik ediyor. Bunu da burada kardeşlerimize söyleyelim.